Acaba arkadaşlar bugün tanıtacak oyunumuz var mı? Hemen bakalım. Bu arada merhaba arkadaşlar.
Var var, getiriyorum.
Getir, çok mu?
Metropol.
İnanmıyorum arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Hemen dışından başlamak istiyorum.
Arkadaşlar bu metropolü e, içindekileri söyleyeceğiz size.
Evet.
Hemen şurada e, bir ticaret oyunu olduğunu söylüyorum. En az altmış dakika oynanıyor. Çünkü biz bu oyunu oynadık arkadaşlar. altmış dakikadan daha fazla oynanılıyor bu oyun.
Evet arkadaşlar, dört beş saat oynadık hatta biz.
iki ve altı oyuncu arası oynanılıyor.
Evet.
sekiz yaş üstü ve sekiz yaş.
Belki sekiz yaş oynamayabilir ama sekiz yaş üstü oynayabiliyor tabii.
Evet, şimdi Metropol bu oyun tahtası arkadaşlar.
Hemen bakalım.
Bir adet oyun tahtası, hemen açalım. Şöyle.
Metropol yazıyor ortada da.
Arkadaşlar bu arada bu e, nasıl oynanacağınızı da anlatıyor.
Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan bakabilirsiniz siz nasıl oynayacağını. Çünkü biz anlatamayacağız. Bayağı bir uzun sürüyor.
Evet. Şimdi devam edelim.
Evet, devam edelim.
Biz sadece içindekileri söyleyeceğiz.
Evet, içinde o bir oyun tahtası dedik.
Ee, burada altı piyonumuz var.
Evet, çok güzel piyonlar arkadaşlar.
altı piyon.
Çünkü sekiz yaş altı oynarsa bunları her an yutabilirler.
Çok küçükler.
Onun için herhalde oynamıyor, oynamıyorlar ve oynat.
Yok, yutmuyordur da sekiz yaşına girdi değil mi? Yeni kafa geliyor.
Yok, sekiz yaş altın diyorum. Evet, gördüğünüz gibi mavi, yeşil, beyaz, sarı, kırmızı ve siyah olmak üzere altı adet piyon bulunuyor.
Ee, ha, evet doğru.
Devam edelim.
Evet, devam ediyorum. Şimdi de sana tapu senetlerini getiriyorum.
Ay. Tamam.
Toplam kaç tane? yirmi dokuz adet.
yirmi dokuz.
Aferin. Evet, şöyle getirdim.
Çocuk olduk arkadaşlar. Aferin, aldık. <laughs> Evet arkadaşlar, burada.
Evet, şimdi getiriyorum hemen. yirmi adet, yirmi iki adet e, kader çarkıyla yirmi bir adet hazine bonusu var.
Şimdi gösterelim hatta.
Evet, şöyle açıyorum.
Çünkü onlar birazcık karıştırılıyor. Kader çarkı buraya geliyor. Hazine bonusu ise buraya geliyor. Oyunda arkadaşlar start noktasına, yani şuradan başlıyor.
Arkadaşlar şimdi hazine bonusunu koyuyorum.
Hazine bonusu bunlar bu şekilde olması gerekiyor.
Burada da arkadaşlar kader çarkını koydum.
Kader çarkımız. En güzel kader çarkı bence.
E, devam ediyorum arkadaşlar.
Ama hazine bonusu da güzel.
Burada kırk adet ev ve on altı plaza var arkadaşlar.
Evet, bunlar. Arkadaşlar dört adet ev eşittir bir adet plaza diyorum.
Ve arkadaşlar burada da bir deste ne var? Metropol parası.
Metropol parası var.
Evet arkadaşlar, burada da iki adet zarımız var.
Herkes bunlardan dolduruluyor. Şimdi tekrardan bir üstten geçelim isterseniz.
Evet arkadaşlar, e, geçmeden önce şunu söyle, söylediniz galiba, söyledik değil mi?
Evet.
E, buradan bakabilirsiniz.
Oyunun kuruluşuna ve oyunun amacına.
Evet arkadaşlar, e, ben şunu da anlatmak istiyorum. Belki orada anlatmamış olabilir arkadaşlar. E, buradaki serbest bölgeyi anlatmamıştır diye düşünüyorum.
Hı. Evet arkadaşlar, serbest bölge ne? Cevabı burada.
Arkadaşlar ben söylüyorum.
<laughs>
İstediğiniz yere gitmektir arkadaşlar.
Ya arkadaşlar şuradan, şuradan şöyle komple istediğiniz yere gidebilirsiniz ve istediğiniz e, yerde hareket edebiliyorsunuz. Yani diyelim Manisa'ya mı geldiniz? Manisa'da duruyorsunuz, devam edebiliyorsunuz sonradan. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ha, bu arada şu var, start noktası arkadaşlar. Start noktasından diyelim bir tur attınız ve ilerlediniz. İlerliyorsunuz. Yani buraya geçişinde, bir dakika anlatayım şurayı bir.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha göstermek istiyorum. Bir dakika.
Geçişinde arkadaşlar yirmi bin dolar alıyorsunuz. Burada da zaten yazıyor.
Her geçişte yirmi bin dolar al diyor. Ve bu tarafa doğru devam ediyor oyun.
Arkadaşlar şimdi de size bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, okumaktan birazcık şey oluyorsunuz, burada Metropol'ün kısa versiyonu yazıyor.
Evet.
Buradan okursunuz, anlarsınız zaten.
Anlarsınız arkadaşlar. Evet.
Ben kısa yerden okudum.
Şimdi şu malzemeleri tekrardan evet.
Uzun da okudum ama kısası daha güzel anlatıyordu bence.
Tekrardan gösterelim. Kader çarkımız var.
Arkadaşlar kader çarkımız yirmi iki adet.
İlk öndekini aç açalım mı bir ya? Merak ettim şu anda. Erzurum'a git.
Erzurum'a geri git. Mesela Erzurum'a, mesela Muğla'daysın Erzurum'a geri gidebiliyoruz.
Burası Erzurum. Evet.
Evet arkadaşlar.
Sonra metro mesela hazine bonusunu da ilkini açalım.
Hazine bonusunda yirmi bir adet.
Deprem vergini öde diyor. Her ev için iki bin beş yüz dolar. Her plaza içinse.
Arkadaşlar onu zaten oyun oynarken anlarsınız.
Onları siz aynen. Burada da bir deste yine metropol paramız var.
Paraların, paraları.
kırk adet ev, on altı adet plaza var.
Burada arkadaşlar. Burada da arkadaşlar altı piyonumuz, iki tane de zarımız var. Burada da yirmi dokuz adet tapu senedimiz var arkadaşlar.
yirmi dokuz adet. Ve burada da en çabuk ve yani en çok kullanılan şey olan oyun tahtası bulunmakta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da videomuz sona erdi.
Burada da bilgilendirme kartı.
Evet, burada da videomuz sona erdi. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.